Gayrimenkulün geleceği nihayet burada. RAK Properties ve HubPay oyunu değiştirdi. İşte nasıl? Resmi duyuru geldi. RAK Properties ve HubPay türünün ilk örneği bir ortaklık kurdu. Bu sizin için ne anlama geliyor? Artık RAK Properties Premium gayrimenkullerini kripto paralarınızla alabilirsiniz. Bu doğrudan bir kripto işlemi değil. İşlem HubPay'in güvenli platformu ile güçlendirildi. Platform, elinizdeki Bitcoin, Ethereum ve U S D T'yi güvenli bir şekilde Birleşik Arap Emirlikleri dirhemine çeviriyor. Bu hem sizin için hem RAK Properties için süreci güvenli ve sorunsuz hale getiriyor. Bu sadece bir ödeme yöntemi değişikliği değil. Bu küresel yatırımcılar için dev bir adım. Artık Birleşik Arap Emirlikleri'nin güvenli ve düzenlenmiş pazarına küresel erişim sağlıyorsunuz. Gayrimenkulün geleceği dijital. RAK Properties ve HubPay bu yolda liderlik ediyor. Piyasanın önünde kalmak için bizleri takip edin.